Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar Painttek'te son zamanlarda ünlü olan Painttek videolarını izleyeceğiz. Bakalım güleceğiz mi gülmeyeceğiz mi? Daha fazla video beğenmeyi, kanalımıza siz de abone olmayı unutmayınız. Başladık.
Temel her zaman küfür ediyormuş. Bir gün bunu şikayet etmişler. Hakimin karşısına çıkmış. Ne var amına koyayım demiş. Hakim, küfür etme yoksa asarım demiş. Temel, asarsan as amına koyayım demiş. Hakim, asın bu orospu çocuğunu demiş. Temel asılırken demiş. Hakim, çözün şunu, bir şey diyecek herhalde demiş. Temel, boğuluyordum amına koyayım demiş.
Abi ciddi misin ya? Neyse bakalım ötekine geçtik.
Sihirli bir kurbağa ormanda yalnız yaşıyormuş. Bir gün etrafı gezmeye çıkmış ve önüne ilk çıkan ayı ve tavşana bir kıyak yapmak istemiş. Kurbağa, 3 dilek hakkınız var. Dileyin benden ne dilerseniz demiş. Ayı, bu ormandaki bütün ayılar dişi olsun ve hepsi bana hasta olsun demiş. Kurbağa hemen dileği yerine getirmiş.
Ya.
Tavşan, bana bir kask ver demiş ve hemen dileği yerine gelmiş. Ayı içinden, bu amına koduğumun salağı çuvalla para isteyip istediği kadar kask alırdı. Niye bunu yaptı ki? Beynini siktiğim demiş. İkinci istek olarak yan ormandaki tüm ayılar dişi olsun ve hepsi beni avlasın demiş. Kurbağa hemen dileği yerine getirmiş. Tavşan, ben motosiklet istiyorum demiş. Ayı iyice şaşırmış. Sıra son isteğe gelmiş. Ayı, bu gezegendeki bütün ayılar dişi olsun ve hepsi yanımda olsun demiş. Kurbağa bu dileği de hemen yerine getirmiş. Sıra tavşanın son isteğine gelmiş. Tavşan kaskı takmış, motora binmiş, çalıştırmış ve bu orospu çocuğu ayı gay olsun demiş, kaçmış.
Abi ciddi misin ya? Hizmetçi kız.
Hizmetçi temizlik için yatak odasına girmiş ve odayı toplarken prezervatif görmüş. Düşünmüş, düşünmüş. Ne olduğunu anlamamış. Evin hanımı geldiğinde, "Hanımım bu nedir?" demiş. Evin hanımı, "Siz hiç sikişmiyor musunuz?" demiş. Hizmetçi, "Sikişiyoruz, sikişiyoruz da derisini yüzecek kadar değil amına koyayım" demiş. Ormanlar Kralı Aslan kendine uşak arıyormuş. Fil, geyik, zürafa derken hiçbirini beğenmemiş. En son sadece maymun kalmış. Maymun da aslandan çok korkuyormuş. Aslan maymunu bulmuş ama maymun ağaçtaymış. Aslanın ısrarları üzerine maymun korkudan inemiyormuş. Çok korktuğunu söylemiş. Aslan ısrar etmiş ama işe yaramamış. Arkasını dönüp giderken maymun titrek ve ürkek bir sesle "Bir şartla aşağıya inerim" demiş. Aslan "Tamam, kabul" demiş. Maymun hala titriyormuş ve aslana "Kendini sıkıca şu ağaca bağlayacaksın" demiş. Aslan bakmış, "Ulan ufak tefek maymun bana ne yapabilir ki" demiş ve kendini sıkıca bağlamış. Maymun ağaçtan inerken hala titriyormuş. Aslan, "Neden hala titriyorsun? Kendimi sıkı bir şekilde bağladım. Korkma" demiş. Maymun, "Korkmuyorum, heyecanlandım. Hayatımda ilk defa aslan sikeceğim de" demiş.
Ay ay.
Sefa ve Ahmet adında iki fakir adam yolda giderken bir tane eski püskü lamba görürler. Tekme atarlar ve içinden çıkıp serbest kalan cin bunlara bir iyilik yapmak ister. Ve size üçer tane yumurta vereceğim. Bu yumurtaları kırıp dilek dilediğiniz zaman gerçekleşecek demiş. Yumurtaları verip adamları yollamış. Aradan 2 ay süre geçmiş. Bunlar yine karşılaşmış. Sefa hala çok fakir, Ahmet ise çok zenginmiş.
Ahmet Sefa'ya, sen bu yumurtalarla neden zengin olmadın? Hala fakirsin demiş. Sefa anlatmaya başlamış. Yolda giderken yumurtaların biri elimden düştü, kırıldı. Aha şimdi yarrağı yedim dedim. Ve bir baktım etraftan yarraklar gelmeye başladı. Sonra ikinci yumurtayı kırıp buradaki yarrakların hepsi gitsin dedim demiş. Ahmet, üçüncü yumurtayla ne yaptın demiş. Sefa, ne yapacağım amına koyayım? Onunla da kendi yarrağımı geri çağırdım demiş.
Ay, arkadaşlar son video.
İki ortak, Temel ve Dursun, yıllar sonra yeteri kadar keselerinin dolduğunu ve artık ayrılmaları gerektiğine karar vermişler. Ve oturup malları paylaşmaya başlamışlar. Dursun, Mercedesleri ben alayım, Şahinler senin olsun. Temel, tamam. Dursun, 6 villa ve tatil köyü benim olsun. 2 apartman senin. Temel, tamam. Dursun, bankalardaki nakit para ve şirketler benim olsun. İcradaki alacaklarımız senin. Temel, tamam ama beni öpmeni istiyorum. Dursun, o nereden çıktı şimdi? Temel, ben sikilirken öpülmekten hoşlanırım.
Arkadaşlar çok komik gerçekten. Siz de izleyebilirsiniz. Ben sizi beğenmeyi, ben sizi de beğenmeyi arkadaşlar. Kanalıma almayı unutmayınız. Bir sonraki hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.